Inarus, sana neler oluyor? Betin benzin atmış.
Hayır ekselansları. Hayır, hayır. Bir şeyim yok.
Apopis, Inarus'a neler oluyor? Durumu iyi değil.
Ee, bir şey yok efendim. Hafif bir rahatsızlığı var. Siz yemeğinizi yiyin. Buyurun.
Hayır, durun efendim. Bu yemekten yemeyin. Bu yemek zehirli.
Pis hain. Zehirli olan benim yemeğim değil, senin şarabındı.
Muhafızlar!
Buyurun ekselansları.
Bu iki haini tutuklayın.
Durun, durun, ben bir şey yapmadım.
Hayır, yapmayın. Ben, ben suçlu değilim.
Ben hiçbir şey yapmadım. Beni bırakın.
Yapmayın. Efendim acıyın, acıyın bize. Kraliçe siz bir şeyler yapın.
Yalvarıyorum size
Lütfen.
Susun!
kraliçem.
Durun. Neler olduğunu anlatın bana.
Efendim, bu hain sizi öldürmek istiyordu. Şarabınıza zehir koydu.
Yalan söylüyor kralım. Şarabınıza koymam için zehri bana veren kendisiydi zaten.
Pekala. Sen şarabını iç, sen de yemeğini ye. Aksi takdirde kafa taslarınızla ben şarap içeceğim.
Ben şarabınıza zehir koymadım kralım. Buna emin olabilirsiniz. İnanın bana.
Sıra sende. Ye bakalım tadı nasılmış. Hepsini ye. Gördün mü? Inarus şarabını nasıl da içti. Hadi ye.
Efendim, ben hata ettim, yanlış yaptım. Beni bağışlayın. Tanrılar adına beni bağışlayın. Ne olursunuz.
Götürün bunları.
Hayır, hayır kralım, hayır kralım, bize acıyın lütfen.
Efendim, efendim acıyın. Beni bağışlayın.
Lütfen kraliçem, bari siz bir şey söyleyin.
Beni bağışlayın. Bağışlayın efendimiz.
Bağışlayın bizi ne olur kralım.
Ne olur bağışlayın beni.
Kralım bizi affedin, affedin bizi kralım.
Ne olur.
İhanet, ihanet. Kendi sarayımızda bize suikast yapılıyor. Vurun boyunlarını. İhanetlerinin cezasını görmeliler.
Efendimizin emrine itaat edilecektir. Ancak vazgeçmenizi öneriyorum.
Vaz mı geçeyim? Sen onlara şans mı veriyorsun?
Hayır ekselansları. Biraz daha derin araştırmalıyız. İşbirlikçileri buluncaya kadar sabretmenizi öneriyorum.
Efendim bunlar kesinlikle bir yerden emir almışlar. Kendi başlarına yapacakları iş değil.
Bizzat ben onları sorgulayacağım.
Pekala. Konuyu takip edip bizi bilgilendirin. Bekliyorum.
Evet. Anlatın bakalım, olay nasıl gelişti? Önce sen söyle Apopis. Kim ya da kimler senden kral ve ailesinin yemeğine zehir katmanı istedi?
Hiç kimse. Kendim bu işi yapmaya karar verdim.
Neden? Kral Amon Hutep sana ne yapmıştı ki?
Amon Hutep'in size Tanrı Amon'un tapınağına saldırıp tapınak kahinlerinin işini bitirmenizi söylediğini duyduğum için yaptım efendim. Affedin beni.
Duydun mu? Kimden? Kimlerden?
Kimseden duymadım. Kendim duydum. Evet, kendim duydum. Sarayın giriş kapısının arkasında dururken işitmiştim.
Yalan söylüyorsun. Ben özellikle kapının arkasına baktım ki kimse bizi dinlemesin.
<laughs>
Pekala. Gerçeği daha sonra söyleyeceksin. Evet. Sen anlat.
Benim bir bilgim yok. Geçen gün Apopis bana Amonhotep'in sizin aracılığınızla Amon ve Tebs tapınağını yok etmeyi planladığını anlattı. O kralın şarabına zehir katmamı söyledi. Ama ben dökmedim. Siz de gördünüz. Zehri size teslim ettim. Bunu biliyorsunuz.
Başka biri sizinle temasa geçmedi mi? Ya da Apopis'le temasa geçen birini gördün mü?
Hayır, hayır. Görmedim. Ben Apopis'ten başkasını görmedim.
Onları burada bulurlar. Bir an önce gizlice ve tanınmayacak şekilde onları Zavira zindanına nakledin. Anlaşıldı mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.